Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kısa beraber ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, bu kısa beraber. Evet, uzun zaman sonra bilgisayardan video çekmeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anlık ekranda bir tane bir site var. Bu site Starr Park'ın bir sitesi. Açıklama kısmına koyarım. O siteyi açıklama kısmına net koyacağım. Unutmayın. Bu Starr Park'taki şeyleri falan anlatıyor. Starr Park'ı neden kurduklarını, Starr Park Brawl Stars'la ne alakası olduğunu falan hepsini anlatıyorlar. Hemen sayfayı bir Türkçe çevirelim. Turkish Delight <laughs> çevirelim. Şimdi evet, burada hemen okumaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse, bu videoya hadi 4 like gelirse yeni bir gizem videosuyla karşılaşırız ve karşılaşırız ne? Yeni bir gizem videosu çekerim. Ve bu arada arkadaşlar unutmadan da söyleyeyim. 329 aboneyiz. Tam tamına 400 abone yolunda bana bir destek olmayı unutmayın. Aşağıdan abone olursanız çok sevinirim. Şimdi şöyle de bir şey yapalım. Bu arada Brawl Stars'ta da şey oldu arkadaşlar. Brawl Stars'ta Eve'in sezonu tekrardan gelmiş gibi oldu. Yani bilmeyenler için söyleyeyim. Önceki sezon yani 11. sezon Biodome kostümleri geri geldi. Onları da almayı unutmayın. Çok sevdiğiniz bir kostüm varsa alabilirsiniz. Brawl Pass kostümleri bundan sonra 11. sezondan sonra yani Biodome sezondan sonra özel olmayacaklar. Bunu demişlerdi zaten. Yani o kostümler artık özel olmayacak. O yüzden de alabilirsiniz. Rico'nun kostümü yani ilk kademesinde gelen kostüm 79. Son kademesindeki Dikenli Eve kostümü de 149 taş. Ve bir de Arıboğa'da 25.000 Star Points'tir diye düşünüyorum. Ve başka olarak diğer bir adam kostümü zaten gün içinde de bazen geliyor. Şimdi hemen okumaya başlayalım burada. Brawl Stars dünya çapında her milyonlarca insan tarafından oynanan son derece popüler bir oyundur diyor. Doğru. Çünkü Brawl Stars böyle herkes oynadı. En az herkesin bir kere çektiği bir oyundur. Ancak karakterlerin kökeni ve hatta oyunun ortamı çevrim içi olarak birçok spekülas, ne diyorsun lan?
Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya o.
Var anlık şey. Spekülasyonun kaynağı olmuştur. Bu ne lan? Nasıl Türkçe lan bu? Görevimiz oyunun bir tema parkında geçtiğini ortaya çıkarmak. Yani görevimiz Starr Park'ta geçtiğini ortaya çıkarmakmış. Bu Starr Park çok ünlü bir yermiş gibi gösterilen şuradaki şeyi gösterebiliriz. Neyse aşağı inelim. Starr Park videosunu izlemediyseniz açıklama kısmına koyarım. Bu siteyi de açıklama kısmına koyarım. Siz de detaylıca bakabilirsiniz. YouTube'da düzenli olarak programlanmış bir oyun güncellemesine uyarı vermeden düşen gizemli bir bulunan görüntü kısa filmi oluşturmak için oyuncunun yaratıcıyla birlikte çalıştık diyor. Böyle şeyler var. 20 milyonu aşkın oyuncunun onu keşfetmesini sağladı Starr Park. Oyunu yani Starr Park'tan bir sürü kişi oynadı. Bazı kişiler de korktuğu için oynamamış olabilir. Yani Starr Park çünkü korkutucu bir gizem içeriyor. Ama şimdi ilk baş bir korksanız da oynayabiliyorsunuz. Burada da bir tane böyle yapboz var. Bu içerik üreticilerine göndermiş. Keşke ben içerik üreticisi olsaydım, bana da gönderirlerdi. Ama o zamanlar, ta eski zamanlarda. Burada böyle bu yapbozları birleştirerek şey yapıyor. Buradaki bütün yapbozları birleştirerek şu fotoğrafı alacakmışız galiba. Yani burası niye yok bilmiyorum. Brawl Stars için YouTube, Reddit ve Discord kanalları tamamen açıldıktan sonra dövüş evreninin çok dışındaki falan filan diyor burada. Radyo istasyonu diyordu. WKBRL, VKBRL de olur. İki türlü de okunuyor. Yani K diyenler, K diyenler de oluyor yani. Ben K diyorum. Normalde K diyorum ama bilmiyorum işte. WKBRL diye bir radyo istasyonuna ulaşmıştık. Daha Starr Park çıkmadan önce ulaşmıştık. Yani ben o zamanlar YouTube değildim, YouTuber. Ondan da şey yapabiliriz. Bu radyo istasyonu da kapandı. Bunu şu anlık bulamazsınız. Ama şu anlık benim teorilerime de şu anlık bir açıklık getiriyor. Bu sezon kesinlikle bir gizem almamız lazım. Sezonumuzun adı Merkezde Gizem zaten abi var ya, merkezde bir gizem olacak. Yani bu gizemi açığa çıkarmamız lazım yani. Burada bir gizem verilmesi lazım. Sezon sonunda olur. Sezon ortası da olur. Şu an biz sezonun daha başlarındayız sayılır. Sezon ortası Nisan olacak. Nisan ayında sezon ortası olacak. Nisan ayında bir şeyler alabiliriz. Bunu bilmiyorum. Mart'ta da alabiliriz. Ay Mart diyorum. Mayıs'ta da alabiliriz. Son olduğu için. İlk başlarında çok şeyler almayabiliriz yani.
Bunu söyleyeyim. Bu film falan filan diyor. Bu film kampanyası falan yapılmış. YouTube 1 numara, evet. Trend 1'e gitmiş bu şey. Amerika Birleşik Devletleri. <laughs> Amerika'da da 2 numara olmuş. Yani 2 Trend 2 olmuş. Yaklaşık 1 milyon yeni kanal abonesi eklenmiş. Yani 1 milyon, bu Starr Park'tan 1 milyon abone kazanmışlar. Ve Brawl topluluğunu hala gündemde olan mimler yani mimler varmış. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne? S P U D E. Spude. He, bu şey gizem açılmıştı bu. Öyle bir gizem vardı. Burası boş. Normalde burası dolu olmasa. Ha. Tamam. Burada da böyle projeler var. Bu ne lan? A, B, C, D. Şey mi yapıyorsunuz oğlum? Bu Starr Park'ın şeyi işte. Bakın burada Starr Park'ın şeyi böyle Illuminati. Uf, Illuminati'den mi yapmışlar bunlar? Ağzını burnunu. Bu şeyi Illuminati'den almışlar galiba. Şu Starr Park logosunu. Ağzını burnunu. Bu ne lan? <laughs> What? Abi bak. Ayıp ayıp şeyler koymayın lan. İyi ki buraya Starr Park logosu koymuşsun. <laughs> Tövbe estağfurullah. Burada da dünya çekirdeğini gösteriyor falan. Bunları hiç anlamadım. Şu yan resmine bakalım. I survived. I survived. İngilizce yok. Debugger Blade. Yani burada bir tane böyle tren var. Buradan böyle gidiyorsun. Bu kesin Mr. P, Penguen. Ama hiç benzemiyor Mr. P'ye. Neyse. Altta da bir stadyum projesi var. Futbolu sevenler için de. <laughs> Starr Park'ta bir stadyum da var. Stadyum planı. Burada imzalar falan var. 6.22. 6 hangi ay oluyor ki ya? Bir dakika. 3, 3, 6, 4 Nisan, 5 Mayıs, Haziran. He. 22 Haziran 1960 mı lan o? 1961 galiba. Daha bilmiyorum ki ne olmuş, ne bitmiş. Buradaki stadyum projesi görebiliyorsunuz. Bakın şu değil mi?
Evet arkadaşlar, bu arada editör olarak bir ekleme yapacağım buraya. Muhammed Efe normalde 10 dakika yapmış bu videoyu ama 10 dakika yaptığı halde 8 dakika olmuş. Hani bir sıkıntı yaşanmış OBS Stüdyo'da. O yüzden bu videonun devamını böyle kapatmak zorundayız. Evet Muhammed Efe, bir şey diyecek misin?
Ya zaten şöyleydi. Devamında çok bir şey yoktu. Devamında sadece videoyu bitiriyordum. Bitirmeden önce de şey yapıyordum. Neydi? Ha, yeni bir bilgi veriyordum. Şöyle bir bilgi vardı. Hani var ya, bir adam kostümüne gelecek ya arkadaşlar. Şimdi Diğer sezonda, yani bu sezon değil ondan sonraki sezonda 12. sezon kostümleri gelecek. O 12. sezonda Stunt Show, yani tehlikeli gösteriş sezonudaki kostümler geri gelecek. Yani böyle her zaman böyle devam edecek. Yani Supercell'in yeni sistemi böyle olacak Brawl Stars. Ya bu kadardı yani. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. 4 like bekliyorum. Evet, görüşürüz. Hoşça kalın ve bye bye.
Bay bay.